Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? İşte bugün sizlerle beraber en düşük kupalı karakterlerimizle kasıyoruz. Evet. Ee, Atilla Katil Palyaço Sam alıyor.
Hayır, sen değil. Yok hayır, sen değil. Başka sıfır kupalarım da var. Ben eş.
Şöyle.
Eş alacağım.
En düşük kupalım benim bu. Chester.
Bak.
Chester yüz otuz bir.
Ya dur bir bakacağım. Ya bir kupa falan. En az kupa en üste çıkmaz.
Evet. Ya Allah'ım böyle. Bak. Eş aldı. Bu arada e, şey oynamayacağız. O şey tam mı? Ona bakın. En düşüğüm bu. Gösterdim arkadaşlara. Şimdi knockout seçiyorum. Tam onluk harita. Evet arkadaşlar, bugün kasacağız bir yüz kupa, iki yüz kupa. Değil mi?
Hı hı.
yirmi.
Öldürdüğümüz kadar çıkacağız.
At- Atilla ile bugün bir tane daha video çektik arkadaşlar. Birisi yüzünden ee, bir şey oldu. İşte atamadık videoyu. Allah. Şey mi gitti? Uyku vakti diyor. Saat dokuz oldu Allah.
Ne oldu?
Uyku vakti diyor dokuzda.
Ya oynayamaz mısın da?
Oyna, oynarım. Sadece şu anda ben oynamıyorum.
Ben öldüm.
Yine korursa tamam. Hop hop hop. Şu anda kim oynuyor? Tahmin et bakalım.
Sen.
Hop. Sen, çünkü evet. Ben oynuyorum. Canı istem.
Ya şu dolunca ne işe yaradığını biliyor musun?
Can. Ne?
Bu. Bu şey dolunca. Şu sarı şey.
Allah. Can can can. Can. Heh. Cana bastım iyi ki. İki can çıktı. Hop. Sarı şey dolunca bilmiyorum ne oldu. Ama iyidir. Tamam. Şurada tahminen güzel. Güzel kasıyoruz bu arada. En baştan diyorum. Tekrar oyna. Tekrar. Bugün evet kazanma serimizi geçiyorum. Ben kazanma serimi geçeceğim bugün. Sen?
Denerim.
on iki otuz benimki o. Normalde on dokuz ama şey oldu. Buzz Lightyear gittiği için on beşe düştü. Ama o da iyidir.
Buzz Lightyear'la benim yirmi altı, yirmi yedi falan.
Ya bak. Şeyin annesi git başımdan. Anne git başımdan. Anne diyorum buna. Bilerek. Gel buraya. Pam.
Ha.
Tamam, şey, keseriz diye düşünüyorum.
Sen bir yerden ben bir yerden.
Ama benim canım az.
Ben öldüm. Ölürsen.
Tam tek. Tek Julie. Bu arada arkadaşlar bence
Ben e, bir dahakine tekrar oyna demeyelim. Ben biraz seviyemi kasayım.
bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, Uno Chester çok detaylı. Her şeyi var.
Ya aynen.
Sen gerçek. Gel buraya yaklaş gel. Ya pam pam. Annene. Güzel. Tekrar oynaya bas.
Ben bir iki seviye atlatacağım.
Güzel.
Seviye atlatacağım.
Tamam şuna kaç attım? Oy güzel.
Tam çıkış yap.
Çıkış mı?
Tekrar oyuna yapma. Şimdi ben şuradan seviye atlatacağım.
on yedi kupa direkt. Bir kupaydı. Tamam. Bu arada çok güzel karakterler gelecek ya.
Evet.
Abicim ben seksen dört karakter, ay yetmiş, seksen dört ne karakter oldum? seksen dört karakter. İşte yeni bir tane daha karakter geliyor. O bilmem kaç isteyecek ya. altı bin falan isteyecek.
Ultra Legendary.
Çünkü e, efsanevi üç bin sekiz yüz istiyorsa bu altı bin falan ister.
Oyunun ilk Ultra Legendary karakteri. Çok güçlü bir karakter.
Hop hop.
Kenji'nin karısı bir de.
Evet arkadaşlar.
Ne alakaysa. Bir de benziyor.
Harbiden. <laughs> Çünkü Kenji.
Benziyor. A- aynı restoranda çalışıyorlarmış bilmem ne. Bir şeyler var işte.
Yani ya daha üçüncü turumuzdayız. Ama hızlı yeniyoruz. Hiç şey gitmiyor.
Mehmet'e şu Ozan şu şey hız veriyormuş.
Ne?
Sarı şey hız veriyor galiba.
Yok daha neler. Bam.
Hızlandım çünkü.
Bam. Bam. Tamam. Onu kes. Tamam güzel. Kazanıyoruz ya. beş dakika falan oldu da. Hadi tekrar. Oo. Çok iyi gidiyoruz. En iyi gittiğim maçlar. Chester'ı bin kupa yapabilir miyim bilmiyorum. Çok zor.
Zor. Benim.
Ati- Bugün Atilla'nın ben e, bir tane karakterini bin kupa yaptım. Atilla beni hüsrana uğrattı ve e, benim karakterim bin yapacağız dedi. Beni sekiz yüze düşürdü.
Yani aynen. Kendisi bot. Bot olduğunu biliyorsunuz.
Ya bir git o zaman senin
Noyan da söylüyor zaten Noyan'ı.
o zaman senin karakterini nasıl bin yaptım? Oo.
Ben yaptım onu yani.
Bir git. Şunu şöyle kullandım. Ne şöyle kullandım. Üçüncü ve dördüncü vuruşlar güzel.
Geverim lan. Taret ya.
Finx'i bununla bu arada
Ah taret.
kolayca. Oh my god.
Ben de.
Bendeymiş.
Ya.
Hadi. Oha. Kaçıncı tur bu? Çok hızlıyız da.
Dört. Ay beş beş.
beş ya da dört. İşte çok hızlı ilerliyoruz. Değil mi?
Evet.
Göremiyorum.
Yani bot geç geliyor zaten.
Bot geliyor geçiyor.
Yani bot geliyor.
Evet.
Hmm.
Ama zorlaşabilir. Farkındasın değil mi?
Gittikçe zorlaşıyor evet.
Gittikçe zorlaşmaya başlıyor. Tamam. Tamam, bu olmaz.
Ben öldüm.
Tamam. Bu olur mu? Bu olur. Pam pam pam. Tamam, güzel kesin. Gittikçe zorlaşıyor ama daha on dakika kaldı falan. Çok fazla yedi dakika falan yaptık. Şuna pam pam pam. Ya abicim şunu değiştir. Ha, çok güzel. Aslında o kadar iyi değil. Pam pam.
Tek sen kaldım.
Ben öldüm. Zorlaşmaya başladı.
Çok zorlaştı.
Zorlaşmaya başladı. Çok değil. Kaybetmeyelim ama. Olur mu?
Hı hı.
Sen niye oraya gidiyorsun ki? Mantık, mantıksız.
Oh, son anda taretlerle öldürdüm. Bizim bir tane adam botta kaldı bir de.
Hop hop hop. Tamam.
Oh son anda.
Ah, sonunda. Kestik. Güzel. Kaçıncıymış? Beşinci.
Ay, altı altı bir tane maç normal geçiyor ya.
Bence çıkar. Heh. Hı hı. Zorlaşmaya başladı bu arada. Gizemli falan geliyor lan. Bu ne?
Ha, şimdi normal insanlara geçtik.
Evet. Az önce de geçmiştik biraz ama. Evet. Direkt geçtik. Çünkü ben direkt öleceğim. Geçtik. Anladım. Ama bizim hala Edgar bot. Yenmemiz lazım ama. Çok
Ya çok güçlü. Lumi çok güçlü.
iyi.
Kaybedebiliriz bunda.
Kaybetmeyeceğiz ama. Bizim Edgar salak ama. Farkındasın değil mi? Edgar salak. Allah! Allah bekler! Can, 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 can.
Sen de öldüm de.
Can.
Emin misin? Tamam.
Öldüm deme.
Tamam. Kestim.
Tamam ben bak şöyle e, bütün gücümüze dalalım. Ben ultileri koy, koyacağım. Onlar ultilerle uğraşırken biz de keseceğiz.
Ah, benim
Tamam.
bu iyi haber değil. Bu iyi haber değil. Bu iyi haber değil.
Kaybediyoruz.
Onu Chester'ı bu yüzden almadım. Onu Chester'ı kazanmak için aldım. Kazanacağım.
Her şey bota bağlı.
Her şeyin.
Her şey bota bağlı şu an.
Allah kahretsin. Lütfen Can.
Bot kaybı.
Ya Can ya. Can çıksana ya. Can çıksana ya. Can çıksana ya. otuz iki kupa almışım bunun yüzünden ya. Çok kötü ya. Neyse ya. Neyse arkadaşlar. E, kaybettiğimiz için bu videomuzun sonuna geliyoruz. O zaman görüşürüz. Bay bay. Mete Gax. Bir tane daha.